Numara. Hatun var, kartın var, kondürün var.
O da
Daha ne istiyorsun?
Tamam çekiyor şimdi.
Ama
ha?
Söylesin mi?
başka ha,
Söyle.
Söyle bakalım nasıl.
nasıl oluyor başka türkü?
Beş tane, beş tane de çam daha da şimdi.
He.
Yarım yayla yolunda yumurta kırdı yedi, konuşturdu yüz onu da benim içinde dedi. Yayla yolları taşlı, keli sarı saçlı, yarım sana ne oldu da tayma gözleri yaşlı.
Kapat kapat.
Çıkardım tavukları, ikisi de kukuli, yarıma iliş vavut, o da Allah'ın kulu, o da Allah'ın.
Aferin kız.
Ayalında burada da çıktı odu kırada, seni burada anne dağlayırım, ormanda ağlayır. Ormanda da kena yemez o geyikler, haydi var gidelim sonra uyar büyükle, sonra uyar büyükle. Haydi var gidelim da kar yağar da uşuruk, evimiz yol üstünde dönende konuşuruk. Ormanda kenarda yemez onu geyikler, haydi var gidelim sonra uyar büyükle, sonra uyar büyükle. Tamam daha tamam. <laughs>
Gördün türküleri. Ya.
Ulan siz öyle türkü biliyor musunuz?
Ama başka güzel bir tane türküm vardı ama.
Daha da bayram hala bir kalbim ağrıyor.
<laughs>
<laughs>
Onlar da Karaptal'da.
Kim idi telefon eden?
Ya e, amcam aradı.
Ben abi yengemin telefonuna çaldım. Yengemin telefonu sen çalmış.
Ha.
Şimdi nasıl kaydediyorsun?
Daha.
Nasıl kaydediyorsun?
Tam o kendi kaydediyor, durdurdum mu?
Hmm.
Bak hep çekti mi ama? Çekmediyse bir daha söyleyeceğiz.
Hadi söyle bakalım şimdi çalsın bakalım.
Klip, klip yapacak bunu.
Ama şimdi beş tane attım bir.
Televizyona verecek, televizyona çıkacaksın.
<laughs> Ormanda da kenarda yemez o geyikli. Haydi varı gidelim daha sonra uyar büyükle tamam.
O Celal'ın türkülerini çekeyim misin?
Çekiyor.
Çelen nasıl türkü değil?
Celal'ın türkülerini söylesene. Onları söyle bak çekiyor hadi.
Onu söyleyeyim.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Celal'ın türkülerini söyle hadi.
Onları bilmem ki.
Biliyorsun geçen söyledin ha orada Fuat abinin kapısında.
Ya bir çavuk bir çavuk ben seni satacağım. Seni sattığım yerde de ben bir kıza alacağım. Haydi gidelim haydi aldıralım bir kaydı. Ha burada duramazdık da bizim bizim köyümüz Rize bizim köy. <laughs> Tamam. Kalbim ağrıyor. Oy. <laughs>
Ya. Duydun mu türkülerini yapsa? Sen söylesene hadi. Hadi söyle.
Oy.
Ha. Televizyon aslında bunu çıkaracak televizyona. İp nele gitti çıkarıyla kötü açıkları. Ne çıkarsa tasını.
Oy.
Maç kaleyi değil mi?
Oy.
Yaylan şenesinde.
Ha, hadi bir de yaylan şanısın üstüne.
Bu.
Hı.
Bu.
Bir daha.
Tabii oy. İlaç da fazla yedim kısılıyor.
Bekleyeceksin.
Nasıl olsun?
Sabah, sabah karanlığını.
Yok osurma.
Bir de sabah karanlığını bekleyeceksin.
Oy.
Karaptal'da türkü diyecek bize. Yapacak ızgarayı,
Bırakın abi.
Hı?
içecek rakıyı.
Fazla sıkıştırmayın.
Çok sinirli.
Yok tamam. Tamam, tamam şimdi. Verin mevalesini. Odursan odur.